Herkese merhaba arkadaşlar. Funk Gaming kanalına hoş geldiniz. Funk Gaming kanalında bugün üç D Pinball oynuyoruz. Darararattara. üç D Pinball nedir? Nostalji bir oyun. Yani yıllar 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 öncesine dayanır. Bayağı yıllar öncesine dayanır. Bayağı çok. Şimdi Space'e basınca buradan topu vuruyor. Z sola, X buraya. Oyunun amacı bu topun bu ikisinin arasından girmemesi lazım. Yani bu ikisinin arasından girerse bu top, mesela şu an Z'ye basarak ben bunu yönetiyorum aradan girmesini. Aradan giderse maalesef bir canınız gidiyor. Bakın şöyle şöyle atıyorsunuz işte. Z bunu, X bunu böyle tak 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 tak. Bu topun am yani bu top o delikten düşmeyecek. Amaç bu ve düştü bile. Düştü. Ee, bir el daha, sonra bir el daha, üç el. Ee, daha şimdiden bir tane düşürdüysek yandık demektir. Yandık yani. Çok süper bir oyun. Bakın top tak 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 oluyor şu an. Acayip güzel. Ee, bayağı nostalji ama bayağı da iyi bir oyun. Ayrı zamanda dedim. Yandık abi. Bir top kaldı şimdiden. Yandı. Öldük lan. Biz öldük. Yandık. Öldük. Şu an topu çok öyle takip. Darara. Da oğlum. Bu can nereden geliyor? Üç tane top olması lazım normalde. Neyse artık ne kadar top gelirse, ne oyun bitene kadar devam. Oyun kendisi bitirene kadar. Abi iğrenç oynuyorum. Vallahi bok gibi oynuyorum ya. At bir kere daha ya. Yapamıyorum ya bir bok. Sen hayırdır oğlan diye. Ee, gerçekten çok süper bir oyun. üç D Pinball. Ben de bilgisayarımda olduğu için internetli falan da değil. Oyundan rahat. Oo, bir hareket yaptım tam bana. Bu yıllar boyu yeter. Oba. Hop. Fena oynuyoruz ya. Hadi dediler, bekliyor nineler. Vallahi yemin ediyorum. Böyle arada acayip acayip videolar buluyorum. Arada da hiç bulamadığım için aynı videoları çekiyorum. Yani hiç belli olmuyor. Bu arada Gizza'yı biliyorsanız, Gizza Network, yani ee, bazı kişilere sponsor olan bir şirket, kanal. Kanalları da var, şirket işte sayılır. Ee, başvurdum. Onaylanacak gibi. Ama onaylanmaya da bilir. Hiç belli olmaz. Gerçi bana fark etmez. Onaylanmasa da artık yapacak bir şey yok. Onaylarsa da iyi olur yani benim açımdan. Öyle yani. Şu an bir tek bir arkadaş var. Onun imzalaması lazım. Arkadaş dediğim de benden büyüktür büyük ihtimalle de.
Ee, <clears throat> onu imzalarsa iş bitecek. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada yılbaşında C S G O çekilişimiz var. C S G O burada bugün baktım on iki liraya düşmüş. Dedim ki yok anasını. Nasıl düşmüş? Dedim ki hemen almalıyım dedim. Büyük ihtimalle de yarına kadar almış olurum. Ee, bayağı oyunu gittik ya. Bayağı valla kaybetmeden yola tam gaz devam. Ölmemeye çalışıyorum. To- son topta bari. Rekor kırdık, şuna bak abi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ananı avradını. Bitti mi lan? Oh, daha bir top daha varmış. <laughs> Bitmiyor, yemin ederim oyun bitmiyor. Ulan bu sefer en fenası olacak lan. <clears throat> Ya tam araya gidiyor. Nasıl vurayım ben o topa ya? Oğlum bitmiyor lan bu. Bitmesi lazım oğlum. Neyse abi hadi ya. Fena. Ah ah. Oh shit, attı son anda. Yemin ediyorum Langırt'ın şey versiyonu bu. Hmm, internet versiyonu. Bilgisayar versiyonu. Oh! İnternet oyun bitti. Yüksek puan. Aha bak, ben bundan önce bunu daha yükseğini yapmışım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Gerçekten iğrenç oynadık. Olsun. Arada bir duyurular falan filan yapmış gibi oldum. Ama gerçekten iğrenç oynadık. Harbi unutmuşum bu oyunu. Ee, daha çok bu videodan istiyorsanız, aynı videoyu istiyorsanız beğenin. Yine çekerim sizin için. Beğenmiyorsanız da diğer videoları çekerim. Ve hoşça kalın.